Merhaba arkadaşlar. Bizimkinler oyundadan ben Enes. Bugün sizlere Bandicam'da nasıl mesela sorular geliyor işte. Kulaklık almışlar işte. Adam birisi mesela, benden bahsetmiyorum. Kulaklık almış adam. İşte sesim falan gelmiyor. Mikrofonum var ama sesim gelmiyor. O nasıl olur onu göstereceğim. İlk önce Bandicam'a giriyorsunuz. Sonra buradan video kısmına gelerek ayarlar diyorsunuz. Şurada görüyorsunuz. Ayarlara basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada işte kayıt ayarları, ses, webcam, logo, efekt, seçenekler gibi şey çıkıyor. Ses kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu en üstte tik işareti olan, şöyle göstereyim. Ses kaydı olan yeri işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Ses kaydı yapabilirsiniz. İlk önce orayı işaretleyeceksiniz. Sonra şu aşağıdaki Windows 7 WhatsApp olacak arkadaşlar. Bunu mikrofon yapmayacaksınız. Windows 7 Sound WhatsApp olacak bu. Sonra birinci like, yani ikinci like'da arkadaşlar mikrofondan olacak. Mikrofonunuz varsa mesela ve bunlar bakın 3 tane mikrofon var, bir de hoparlör var. Hoparlör deseniz hoparlör kaydeder ama mikrofon değil. Mikrofonunuz varsa mikrofon bakacaksınız. 3 tane var. Bunların hepsini tek tek deneyin arkadaşlar. Benim mesela buydu. USB PNP Sound Device. Mesela Realtek Deep onu falan yaparsanız sesiniz gelmeyebilir arkadaşlar. Onu elleşin, sonra oluyor. Sonra iki ses kaynağını karıştır. Birinci artı ikinci tek parça. Bu artı olacak arkadaşlar. Yani tik işareti. Sadece ikinci aygıt kullanırken kaydet. Bu bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar bunu. Sonra tamam diyeceksiniz ve videonuzda ses olmuş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu like etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.